Merhaba sevgili dostlar. İnsanların görüntülerine değil yaptıklarına, yaşantılarına bakmakta fayda var. Aksi takdirde zalimi alim zannederek çok ama çok aldanabiliriz. Büyük bedeller ödemek zorunda dahi kalabiliriz. Hazreti Süleyman döneminde geçtiği rivayet edilen ibretlik hikayemiz tam da bunu anlatıyor. Hazreti Süleyman zamanında bir kuş kanadını bir alimin kırdığından şikayetiyle Hazreti Süleyman'a gelmiş. Hazreti Süleyman da kuşun şikayetçi olduğu alimi huzuruna getirip sormuş. Bak bu kuş senden şikayetçi, niye bu kuşun kanadını kırdın? Alim cevap vermiş. Sultanım, Allah bu mahlukatı bizim emrimize sundu. Ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı. Sonra yanına gittim, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacaktım ki kaçmaya çalıştı. O sırada kanadını incittim. Ben ona kaçması için fırsat verdim. Fakat o bekledi. Adeta gel beni tut, ne istiyorsan yap dedi. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa hitaben demiş ki, bak alim haklı, sen niye kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış, neticede sen hakkını savunabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuş Hazreti Süleyman'a şöyle cevap vermiş. Efendim, ben onu alim kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı o zaman hemen kaçardım. Fakat bundan bana zarar gelmez diye öylece bekledim. Hazreti Süleyman bu savunmayı beğenmiş ve kuşu da haklı bulmuş. Kısasın yerine gelmesi için. Kuş haklı, hemen bu alim kılıklı adamın kolunu kırın diye emretmiş. Kuş o anda aman efendim öyle yapmayın diye feryat etmeye başlamış. Ne yapayım diye sormuş Hazreti Süleyman. Efendim bu alim kılıklı adamın kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapmaya kalkar. Bu söz üzerine Hazreti Süleyman peki ne yapayım diye sormuş. Kuş bu sefer şöyle cevap vermiş. Siz bunu alim kıyafetinden, libasından sıyırın, sıyırın ki benim gibi kuşlar aldanmasın.
Sevgili dostlar, o günden günümüze bir ibretlik hikaye. İnsanların sözlerine bakıp alim sanmayın, aldanmayın. Söyledikleri her söze de inanmayın. Ne yapacaksınız? Yaptıklarına bakın. Bir insan söylediği gibi değil, yaşadığı gibidir. Nasıl yaşıyorsa öyledir. Sözleriyle alim, yaşadıklarıyla tam bir zalim olan alim kılıklı zalimlere dikkat etmeliyiz. Aksi takdirde kendi felaketimiz olacağımız gibi bazen içinde yaşadığımız toplumumuzun da felaketi olabiliriz. Bugünkü hikayemiz de böyleydi sevgili dostlar. Kanalımıza dostça abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, böylece kanalımızı ve videomuzu YouTube algoritmasında üst sıralara taşımayı unutmayın. Hoşça kalın ama her zaman söylediğim gibi hep dostça kalın.